Yine tecrübeli bir yolcu olarak yine ben kurban seçildim. Mete yaktın beni Mete.
Canım be, adamsın ya.
<laughs> Kırık parmakla uçuyorum.
Harun adamdır.
Gazilik verin bana. <laughs>
Hepinizi öpüyorum. İlk tandem uçuşumuz. Kalkışta birazcık sıkıntı çektik ama gerçekten çok keyifliymiş. Şimdi birazdan wingover, spiral ne varsa alayını atacağım. <laughs>
Tabi irtifamız bin beş yüz ya.
Neyse şunun üstüne gidelim de ondan sonra bakarız ya.
Aynen.
Dediğin gibi.
Normal şey gidelim ya. Es çizelim.
Çizeceğim çizeceğim. Şunun üstüne gidelim de. Orada sana bir güzellik yapacağım. Ya birazcık rüzgar olsaydı bu kadar bu kadar sıkıntı yaşamayacaktık.
Ya rüzgar olsa çok iyi kalkarız da. Dedim ya fren al fren al diye. Fren al deyince benim ayaklar yerden kesildi.
Yani ilk tandem tecrübesi böyle bir şey.
Yani. Video alalım, video aşağıdan video alalım.